Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Yine yoğun bir güne uyandık değerli kardeşlerim. Hemen şimdi piyasalar hakkında şöyle ufak bir e, geçiş yapalım. Değerli arkadaşlar, dolar dün de Twitter'da paylaştım. Yine söylüyorum, üzerine bastırarak söylüyorum. Profildeki Instagram'ı takip edin. Değerli arkadaşlar, dolarda e, on iki elli ile on beş doksan arasında bir oturma bekliyoruz. Anladınız mı? Bir stabilizasyon bekliyoruz. Yani bu da doların altının aynı e, oranda yükseleceğini gösterir değerli kardeşlerim benim. Bitcoin'de tekrardan şunun altını çizmekte yarar var. Bitcoin'de herkes boğa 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 diyor ama sanki herkes matador. Ulan sizin bu boğa aşkınız nereden geliyor anasını satayım ya? Ya bak üzerine basa basa bak bir daha söylüyorum. Bu sene coinler zaten şahsi pumpla yükseliyor. Sizin Bitcoin'iniz yükseldi diye yükselmiyor değerli kardeşlerim. Bu nedenle kendinizi beklentilerin içine pek fazla sokmamaya çalışın. Forex yapın. Günlük para kazanmanın artık yollarına bakın. Bak Ocak'ta, Şubat'ta bu işler çok daha hareketli olacak. Yani bıkmadınız mı abi? Sabah kalkıyorsun aa ne olur. Akşam yatıyorsun acaba yarın ne olur? Sabah kalkıyorsun akşama kadar işe çıkabilecek miyiz? Gece kalkıyorsun aha zarardayım. Sabah kalkıyorsun ya abi. Arkadaşlar aklımızı mantığımızı çalıştıralım. Kripto piyasalarda yani şu an baktığınızda e, gerçekten dalgalanmalar şiddetlenecek. Evet yükseliş olacak. Ama ben size ilk noktayı söyledim. otuz dört bin beş yüze kadar çakılma gelecek. Hatta daha altı da görülecek. Göreceksiniz. E gelsin bakalım, rekor gelsin. Rekor geldikten sonra tekrardan görüşelim o zaman. Ama umarım herkese mutlu edecek bir yükseliş gelir. Umarım e, en önemli nokta olan elli üç bin noktası kırılır ve Bitcoin'de tekrardan e, yükselişi görürsünüz. E, normal şartlarda ben paylaşımını yine Twitter'da yaptım değerli arkadaşlarım. Normal şartlarda bu grafik yapısında Bitcoin ayın birinden sonra bir iyi bir yükseliş yapması lazım.